O Master'da script olabilir. Ben videoyu geri izledim. Bir parçasını atmak için YouTube'a.
Bu arada char seç.
Seçtim.
Olaf ne alaka?
Çok... <laughs> Oğlum kaçmayın lan!
Kanka o nasıl bir dominantlık diyelim.
Çek beni. Uzak korum, haberiniz olsun. Bilerek çekildim. Ama hasarım yok ki.
Öldü. Hani flash attı ki?
Yakaladım çünkü. Beyza.
Hani ölecek miydi senin için?
Ölmeyecekti. Ama senin Q'nu ölürdü kanki.
Yok kanka saçmalama.
<laughs> Yakalasaydık.
38 AP'yim kanka.
Slow atıyorum oğlum. Slow atıyorum. Tutuşturum var mı?
Gerçi doğru evet.
Ben Q ile slow atarım. Sen yakalarsın, çıkarmayız orada. Ben dodge'ladım sandım.
Değmedi lan o. Bence de dojladın yani. Tamam Lux en çok Q'yu sen atıyorsun kanka. Valla biz inandık bak.
1-0. Yok 1-1.
Ciddi söylüyorum inandık ya.
2-1. Seni saymıyorum, ben kendim sayıyorum.
Kendin say zaten ben bu yarışta yokum kanka. Ben tutarsam ölür zaten. Benim Q'm senin Q'na benzemez kardeşim. Girek mi buna kule altı ne diyorsun?
Yok. Hasarımız yok ki. Bende yok yani en azından. Kuleyi de biliyorsun.
Bende de yok.
Ben adama vurmadan girer ben. Eyvallah eyvallah eyvallah, anladım anladım.
Evet gerçekten, gerçekten sen adama girmeden girdi sana kanka yani. Bu kadar net, bu kadar hızlı gösterebileceğini düşünmüyordum bunu yani.
Çık yoksa öleceğim.
Flash atacağım. Nasıl flash attığımı gördün değil mi? Hafif bir eğim vereceksin. Yani falso atacaksın. Düz atarsan yersin. Bu push için şimdi bize W denir oradan. İyi izle. Kuleden plate'i aldılar ya.
Bana Alırlar kanka. Bizim çarlar öyle şey çara değil şimdi.
Abi base'den vuruyor ama iyi de bu da hile ya.
Kanka onu ben kesecektim.
Kanka ben yiyorum ya senin yerine. Şuna bak yaklaşmıyor. Yine bak nerede duruyor.
Base at. Resetle.
Mantıklı.
Bas bir şey.
Bastım şu an. Oğlum alt level'da sizinle çok fena hesaplaşacağız, haberiniz olsun. Bak şimdi paşasınız, kralsınız, ağasınız ama 6 level'da size göstereceğim yani.
Ulti açtın mı?
Güzel flash, güzel flash. Yo, flash aldım kanka. Bir level kaldı kanka. Bir level sonra bunları öttüreceğiz. Ses tellerinden bas gitar yapacağım burada. Çok ileri atladım değil mi?
Yo.
İyi.
Benim Q vuruyor.
Base'e gidip gelmekten oyun oynayamadım ki.
Benim Q deliyor. Oğlum biz yakıncayız, biz adamları itiyoruz ya. Ama benim de canım iyi değil.
Bence git gel. Hatta gidip gelelim.
Farm için.
Adamlar 6 oldu. Çok güzel. Ben gidip geliyorum kanka. Sen de git gel bence.
Aynısı kanki.
Ben 6 olamadım yalnız. Bu farm 6 oluyor. 6 olayım yamultalım olur mu?
Bilmiyorum. Bir haydır alayım bari. Bunlar bizim ultiyi hafife aldı sanki. Ya büyük farm alamadık.
Bu daha girmez ya. Base'de bekleyecek. Aa geleni kesiyoruz.
Tamam.
Ne oldu? Ne oldu Lut?
Öldüm.
Ben de. Bunlar bizim ultiyi bayağı bir hafife aldı sanki kanka.
Sağ ol kanki vallahi yani. Canım da az olduğu için kuleye hayvan gibi vurabiliyorum.
Gayet iyi. Gayet iyi. Farmı da kestim.
Kaç saniye doğuyorsun? 15.
Farmı da kestim.
Bunun farm varmış ya la.
Yani
Allah kahretmesin.
öldü.
Kanka adama Q attım, flash attı, farma gitti ya. Bunların tepesine çıkıp ezmemiz lazım. Böyle oynatmazlar bizi. Abi
Kanka sen adamların içine base atsana. Şey yapsana.
ulti basacağım içlerine düşüp ama adamlar uyanık.
Oha oğlum öyle bir şey izin vermezler.
Vermiyorlar evet. Fark ettim. Buna izin verirler umarım yani artık. Müsaadenizle. Farm gelsin bir numara çekeceğim onları.
Farm'a ben vurabilir miyim?
Yakaladım diyecektim, kaçtı. Çıkalım.
Bu ne? Lux ne abi?
Güveniyor kendine. Adamsın be bro.
Res son anda geldi kanka yani. Yoksa şey yapar.
Yo hiç sıkıntı yok kardeşim, sen onu kestin yok da başımıza koydun. Daha ne istiyorsun? Gene bizim motor.
Oğlum bu ne lan? Çok zevkli geldi benim. Uçar. Aa üstüme zıplıyor.
Sen kötü diyorsan geliyorum.
Zıplarsın hadi.
O mal ne yaptı lan?
Üstüme zıplayanın kabusu olur.
Bir hadi bir mallık da senden aynı şey. Bu ne yapıyor oğlum?
Oha.
Sen kendini ne zannediyorsun la? Şuradan da şöyle çıkayım. Geçmiş olsun. Biri daha geliyor, haberin olsun. Thresh AD kasıyor. Tek atabilir.
Ben sana bekliyorum.
Kill yok ki. Her şey yine boşalt.
Orada dur. Orada dur. Aa kaç.
Oo aynen.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Bizim plan iptal.
Kaç kaç.
<laughs> Babansa kaçarsa.
Oy Blitz attım doşu gördün mü?
<laughs> Gördüm.
Ama hayır ya. Ya hayır ya.
Babansa kaçarsa. Let's go.
Ama Blitz'e attım doşu gördün mü?
Bir yandan da dojlarız. Aha.
Kanka şimdi kuleyi aldı ya.
Burada kalın. Kanka yani tamam da 4 kişi var, ne yapayım?
Doğru söylüyor. Bizimkiler toptan yarması lazım şu an.
Adamları biraz tuttuk burada. Sen oraya bir olay çek kanka şurada.
Attım.
Adana.
Yok.
Tamam yokmuş orada.
Keşke olmasaymış. R'ye bastırmazlar. Aa.
Bayağı oyaladık ama ya.
Nidalee 650 golda alması lazım. Biz Word olsun yani bizim yaptığımız için. İkinci kuleden 650 alacak ya. Alamadım aslında. Hacı Blitz'ten kaçamazsın. Bunu bir anla yani orada. Aslında 7'ye 6 gidiyor ya. Motorola olmamış. İyi sayılır.
Bana gelsene kanka direkt.
Direkt sana geldim. Yürümeye çalışıyorum kanka. Kanka beni niye çağırıyorsun kanka?
Çağır gel gel sen. Adam geliyor.
Mal gibi skill yiyip ölüyorum ya. Bir daha yapmayacağım bunu. Level'da çok geri kaldım.
Oha. Kaçmam lazım.
Oğlum harbiden Olaf da cidden bu maçın çarıymış yani. Tebrik ederim. Sen de iyi oynuyorsun tabii. Kötü oynadığın için değil de.
Hadi be. Neyse o da flash at.
Oğlum siz kimin kankasına şekil lan? Geliyorum kanka dayan. La yağmurdan kaçarken dolu var.
Salaklar.
Aferin size aferin.
Abi.
Ne güzel kaçtı lan kanka.
Abi çok güzel ya. Adamlar stun atmaya çalışıyor.
Hiç minimum
Tek olay stun, ben de yemiyorum yani. Ulti de hızlı geliyor artık.
Adamlar hiç minimap'e bakmıyor mu? Ben de bunu anlamıyorum ya.
Oğlum ben ne yapıyorum kuleye? Kuleye vurma hiçbir şey almadım bu arada. Hiçbir şey yok Enes.
<laughs>
Ananı satayım ya. Sonucu yedik.
Öyle artık öyle.
Sonucu yedik. Topu itip base atacağım. İtem alacağım.
Buna çok öldük. Biraz daha ölürsek bu oyunu.
Biz takım halinde değiliz. Onlar hep 5 kişi geziyor kanka. Biz ondan ölüyoruz.
Aynen.
Ama benim onlara diyecek birkaç lafım var takım fight'ında.
Yes.
Ölme geliyor.
Sen buraya geldin emin misin?
A değilsin bir daha, tank da değilsin.
Yok yok. Oğlum ben gitmiyorum. Ne de dalıyor. Sapık herif.
Hadi be tutmadı. Tutsaydı bay dedim onları.
Lis beni çekersen dalarım.
Kanka bunları base'den oynuyorlar ya.
Aynen burası iyi değil ya.
Şurası iyi gibi ama kanka sence?
Sen ne yapıyorsun?
Arkadan kapatayım diyecektim de wardları varmış çıkıyor.
Çık. Ben görmüyorum şu an seni.
Ben 5 kez sana atmaya çalışacağım ya.
Yap kanka.
Öldüm ki ben. Aa o ne lan bir şey koruyacağım öldü.
Menzilleri var ya. Belki de yaptığım şey hatadır. Belki de sürekli R atıyor.
Of ben öldüm ben öldüm base'e gideceğim.
Ölmüyorum! Aa!
Öldün oğlum ya.
<laughs> Satayım. Çok komikti ya. Lux da yok ya.
Sadece izle kanka. Bak W ne yapıyor iyi izle. 2K 400, 2K 700 vurdu W. 5K 400 vurdu, 6K, 7K.
Ananı satayım.
Evet. Şunu kesek ya.
Let's go.
Bak
Benim flash şimdi geldi. Flash şimdi geldi kanka.
ya lan bilseydim bilmezdim.
Ananı satayım.
Çok kötü oldu ama.
<laughs> Oğlum ben baron çaldım.
Oyunu hediye ediyoruz.
Hem öldüm.
Hem de dağ ejderiydi ya. İşimize yarardı.
Aynen.
Neyse bundan sonraki tüm ejderler dağ ejderi.
Beni gören flash atıyor.
Ama bir de Olaf gibi gerçek var yani. Olaf olmasa yani her türlü anlarım da Olaf kanka ya. Ya ben sana kule altı girerim.
Beni Q'yla tutacak kanka, onun planları öyle. Kanka sen ne olmuş?
Stun normalde de yemiyorum.
Kanka bu normal bir şey değil ama kanka bu ya.
Ulti olmadan stun yemiyorum. Ulti varken hızlı koşuyorum. Ölmüyorum.
Kanka ölmediğine inandım zaten. Ne duymak istiyorsun? Kurban oldum.
Ölmüyorum artık, çok rahatım yani.
Ölmediğini anladım ben zaten.
Benim 5 kişiye dalmam lazım. <laughs> Oğlum 5 kişiye daldım. Birini öldürdüm. Kalanı sakat. <laughs> Çok rahat ya. Yeminle artık bir de şey var. Ölümün dansı onun satayım. Şimdi gerçekten 1 vs 5.
Kanka yapma la yapma la ya. <laughs> Başka bir şey al kanka. Ne olursun yapma bunu ya.
Ulti bak ulti 30 lira 30 büyü direnci 141 AD veriyormuş. Onun sat. Kanka bitirme la.
Bitirmedim, kestim çıkıyor.
Acı çektireceğiz kanka.
Hiç vurmadım base.
Beyler bekleyin. Bitirme. Bekle. Acı çektir.
Baron alak mı? Madem acı çektireceğiz.
Aynen. Sen ejder. Ejder al, ben geliyorum bana.
Tamam, ben Ejder'e gittim, sen Baron'a git. Sana geliyorlar gibi kanka yalnız haberin olsun.
İstediği yere gelsin. Ama benim hasarım çok yok.
Tamam ben geliyorum, benim hasarım hayvan gibi ona. Bekle beni. İzle nasıl vuruyor W şimdi onu. 1K vurdum, 1K 400, 2K 800, 3K.
Bayağı vuruyorsun ha.
Ama W sen al sen al.
Ben bir 1 vs 5'e gidiyorum kanka, yapacak bir şey yok.
Ben bir geleyim kanka, ben de geleyim. Ya. Yandan izlerim. Çok bir şey yapmam.
Oğlum kaçmayın lan. <laughs> Kaçıyorlar ya. Oğlum kaçmayın ya. Oğlum kaçtıkları için vuramadım kanka ya.
Kanka 3 kişi flash attı. Q'yu çok rahat tutturdum ama şimdi yapacak bir şey yok.
<laughs>
Atmasalardı yani.
Olaf'la 5 kişi kovalıyorum.
<laughs> Hem de base'in içinde.
Anlamışsın. <laughs> Oğlum çok saçma ha.
Amumu'ya Olaf oynayışımı izlettim kanka.
Vallahi güzeldi. Çok zevk aldım. Hayır kaçmasalar can çekeceğim kanka. <laughs> Ölmeyeceğim.